Selamlar arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Limit sorusu sorumuz. Soruyu gördünüz. Sürekli olan bir fx fonksiyonuyla sürekli olmayan gx fonksiyonu için aşağıdaki bilgilerin doğru olup olmadığını sizlere sormuşum. Şimdi burada ne yapacağız, ne yapmalıyız ona bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle bir sürekli fonksiyonla sürekli olmayan fonksiyonu kafamızda canlandırmamız gerekiyor. Sürekli fonksiyon dediğimiz zaman herhangi bir noktasında kopukluk olmayacak arkadaşlar. İşte bunun gibi. Ya da arkadaşlar şunun gibi. Ya da herhangi bir yerde periyodik de olabilir. Şu şekilde giden bir fonksiyon gibi. Bunların hepsi herhangi bir noktada tanımlıysa bu fonksiyon nedir? Sürekli bir fonksiyondur. Peki sürekli fonksiyonun özelliği nedir? Sürekli fonksiyonun herhangi bir noktadaki, mesela A noktasındaki soldan ve sağdan limitleri aynı olduğu gibi, yani soldan ve sağdan limitleri aynı olduğu gibi fonksiyonun o noktadaki değeri de nedir? Bu limit değerlerini ne yapacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır. Peki sürekli fonksiyonun ne olduğunu hatırladıktan sonra şimdi bir de sürekli olmayan fonksiyon nasıl? Arkadaşlar sürekli olmayan fonksiyon için şöyle büyük bir grafik çizeyim. Mesela bizim fonksiyonumuz geliyor. Hop burada tanımlı değil. Yoluna devam ediyor. Sonra geldi burada mesela zıpladı. Yoluna böyle devam ediyor. Sonra tekrar şöyle tanımsızlık yaratacak şekilde uzanıyor diyelim. Mesela bizim fonksiyonumuz burada ne oldu? Eksi 4'te sürekli değil. Çünkü tanımlı değil. Arkadaşlar şurada mesela bir değeri diyelim. Bir de mesela sürekli değil çünkü zıplama yapmış. Ya da şuradan indirdiğim zaman şuranın da 10 olduğunu düşünelim. 10 değeri için bizim bu fonksiyonumuz nedir? Sürekli değil. Şimdi bu bilgileri söyledikten sonra artık sorumuzun çözümüne geçelim. Fx fonksiyonumuz sürekliymiş. Gx fonksiyonumuz da sürekli olmayan bir fonksiyonmuş. Şimdi buna göre aşağıdakilerin hangisinin ya da hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Arkadaşlar doğrudur lafı matematikte kesinlik taşır. Eğer bizim sevgili ifademize herhangi bir hata bulacak olursak, herhangi bir durum için hata bulacak olursak o bizim için artık nedir? Yanlıştır. Yani bütün değerler için bu ifade sağlanıyorsa ancak doğruluğundan bahsedebiliriz. Şimdi öncelikle dönüp bakalım. Birinci öncülde fonksiyonumuzun 2'de limitinin var olduğu söylenmiş. Fx artı gx toplamının. Bu durumda da g2'nin sürekli olduğunu söylemiş. Arkadaşlar gerçekten g2 fonksiyonu sürekli olsa bu değer olur muydu yine? Olurdu. Fakat sürekli olmasa da böyle bir değerin bulunabileceğini biz biliyoruz. Nasıl? İşte örnek veriyorum. Sevgili bu bizim fx fonksiyonumuz olsun. Fx fonksiyonunun 2'deki limiti de kaç olsun? 1 olsun. Bu fx.
Fx sürekli olduğu için sıkıntı yok zaten. Ama gx fonksiyonunu şimdi çizeyim arkadaşlar. Gx fonksiyonu gelsin 2'nin olduğu yerde boşlukta olsun. Bak, 2'nin olduğu yerde tanımlı değil. Şimdi bu sevgili gx fonksiyonunun limitinin olmadığını anlatmaz. Gx fonksiyonunun hala limiti var. Çünkü soldan ve sağdan limitler, atıyorum şuradaki değerde 2 olsun. Bu ne demektir? Soldan ve sağdan değerler gx fonksiyonu için nedir? 2'dir. Dolayısıyla 2 olması demek gx fonksiyonunun orada limitinin var olduğunu gösterir. Fakat bu g2'nin var olduğunu gösterir mi? Göstermez. G2'nin ne olduğunu bilemiyoruz. Çünkü fonksiyon orada tanımlı değil. Peki o zaman döndüm burada. Birinci öncülde ne demiştik? Gx fonksiyonu x eşittir 2'de süreklidir demiştik. Olmaz. Niye? Gx'in limitinin var olması demek fonksiyonun oradaki değerinin var olduğu anlamına gelmiyor. Peki o zaman öyleyse birinci öncülümüz nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Şimdi gelelim ikinci öncülümüze. Arkadaşımız gerçekten bir sürekli fonksiyon olsaydı gx'in bu durumu için buradaki vatandaş aynen şöyle olacaktı arkadaşlar. İkinci öncüldeki. X giderken 2'ye 3 artı gx L için burada ne olurdu arkadaşlar? Eğer sürekli olsaydı aynen şunu yazardı. 3 artı g2 L'dir diye. Ve G2 değeri bu durumda ne olurdu arkadaşlar? D eksi 3 olur. Evet. Bu durumda G2'nin artık biz değerini bilirdik. Fakat G2 sürekli mi? Değil. Dolayısıyla bunu söyleyebilir miyim? Hayır. O zaman ne oldu? Buradaki ifade yanlış oldu. Çünkü G2 sürekli değil. Peki şimdi üçüncü öncüle bakalım. İşte üçüncü öncül tam bizim aradığımız gibi. X fonksiyonu yani x ifadesi de sürekli, fx fonksiyonu da sürekli. Dolayısıyla ben zaten limit değerini bulurken x'in yerine 2'yi koyarak, fx'te de x'in yerine 2'yi koyarak nedir limit değerini bulabilirdim. Bu limit değeri zaten neymiş? L'ymiş. Bu durumda da f2 kardeşimin ne olduğunu belirlerdim. L eksi 2 olduğunu belirlerdim. Ben size ne vermişim? F2 eşittir L eksi 2'dir demişim. O zaman bu öncülün ne oldu? Doğru olduğunu anlamış oluruz. Demek ki bu verilen öncüllerden sadece hangisi doğru arkadaşlar? Üçüncüsü doğrudur. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Çalışmakla kalıyorsunuz. Keyifle ve sağlıkla kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.